Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve bu videoda yeni bebeğimi sizlere tanıtacağım. Yeni bebeğim iPad Pro 2020. Merak ettiğiniz şeyleri size sormuştum. Sadece oyun üzerinden mi yoksa bir genel inceleme tarzı mı yapalım demiştim. Genel inceleme isteyen %67 civarında bir çoğunluk vardı, yani 3'te 2. Ondan dolayı genel inceleme yapacağım. Öncelikle genel kasasına bayıldım. Şöyle göstereyim. Kasası gerçekten çok iyi. Rengi çok güzel. Renginden birazcık böyle şüpheliydim. Aşırı iyi. Ondan sonracığıma çerçevesi çok ince ve her taraftan eşit oranda çerçevesi var. O yüzden şöyle tutarken bir elim diğerinden daha fazla ortaya gitmiyor. Çünkü orta tuşu yok. Bence iyi olmuş. Type-C giriş aşırı güzel. Type-C giriş olması aşırı iyi. Çünkü benim elimdeki telefonda S9 Plus'tı Samsung. Bununla da kullandığım bütün aparatlarımı, cartçurtlarımı kullanabiliyorum. Bir tek YouTube'da video çekmek isteyen olursa iPad alıp. Bu Apple'ın kendi orijinali. Bu benim daha yeni aldığım Apple'ın olmayan başka bir markanın Type-C, S-Link marka. Tamamen aynı çıkışları, Type-C giriş ama adamlar artık kendi makinesi adam akıllı çalışsın diye mi ne? Bunda çok büyük sıkıntılar yaşadım. Saatlerce uğraştım. Sadece şunu satın almam bütün problemimi çözdü. Ekranı vermiyordu vesaire, Capture Card'da biraz uzun muhabbet. Dört tarafında, pardon iki tarafında toplam 4 hoparlör var. İki şöyle, iki şöyle. Zaten dışına dair başka bir şeyimiz yok. Yine bir ses açma, kapama şurada iki tane, bir de yukarıda tık basıyorsun kilit tuşu. Kamerası bence sıkıntılı. Bunun sebebini de söyleyeyim. Şöyle baktığınızda burada bir çıkıntı var. Ve bu çıkıntı şöyle oynayacaksanız elinize geliyor. Diğer tarafta oynamanız lazım. Masaya koyacaksanız tık tık ediyor falan. Diğer her yer boş ama orası dolu. Biraz rahatsız oldum ben ama işte güzel kamera falan diye şey yapmışlar. Bence kamerası o kadar iyi çekmiyor bu arada. Biraz video çekip de denemek lazım. Ben beğenmedim genel görüntüsünü. Şimdi arkadaşlar şöyle ekranımıza geçelim. Buyurunuz. En boy oranı uygun olmadığından dolayı stretchledim. Oyunları da stretchledim. Oyunlarda özellikle Mobile Legends'ta, yani MOBA oyun için söyleyebilirim. Görüş alanım aşırı geniş, çok güzel. Stretch'li halini göstereyim size şöyle. Stretch'li hali bu şekilde. Tam ekran rahatça görebilin diye bu şekilde göstereceğim size. Genel arayüzü zaten iOS'un arayüzünü beğeniyorum. Benim en son 7 Plus'ım vardı. Telefondan havuzda canlı yayın yapacağım diye telefonu bozmuştum. O zamandan bu yana işletim sistemini de daha güzel hale getirmişler zaten. Notlar kısmını bir gösterebilirim. Öğrenci olmak isteyen, hani bu öğrenci almak isteyen öğrenciler, öğrenci olmak isteyen neyse. Almak isteyen öğrenci arkadaşlar için yeni bir not başlatalım. Düzenle. Tamam kardeşim.
Yazacağım kardeşim, yazacağım. Heh, aynen. Kalemi ver bana. Benim kalemim yok. Elimle yapıyorum tamamen. Ama mesela mavi kalemin hafif silik versiyonunun şu şeklini seçip burada bununla bir şeyler yapabiliyorum. Zoom zoomlar yapabiliyorum. Onun dışında istediğiniz kalemi seçersiniz. Ben koyu mod kullanıyorum. Bence koyu mod çok iyi olmuş bu arada. Koyu modun işte bir normal beyaz, bir de koyu mod var. Koyu modda olabildiğince her yeri size koyu gösteriyorlar. Bence bu güzel bir şey. Şu silgi aracı mıydı bu? Dur bakayım. Galiba silgi aracı bu. Notlar kısmını çok fazla kullanmadım şu ana kadar açıkçası. Hani rahat yazı yazılabiliyor mu? Bayağı rahat yazı yazılabiliyor. Şöyle mesela Togzilla yazalım. Benim yazım da birazcık kötüdür. Mesela gayet rahat ve kolay. Şöyle tık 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 falan. Yani notlarda yapabileceğim anca max bu benim. Onun dışında yine merak ettiğiniz şeyler olursa aşağıda bu arada yorum olarak sorun, yanıtlamaya çalışırım. Siz bu videoyu izlerken ben şehir dışına çıkmış olacağım. 6 gün sonra geri dönüş yapmış olacağım. Onu da söyleyeyim. PUBG Mobile indirdim, TFT indirdim, Mobile Legends indirdim oyun göstermek için sizlere. YouTube'u göstereceğim. Bir de Brawl Stars var, bir de Hazer'in oynadığı oyunlar var şurada indirdiği birkaç tane. Discord'u gösterebilirim. Nasıl bir Discord arayüzü var bunu merak ediyorsanız. Bence Discord çok iyi. Yani gerçekten çok rahat kullanılıyor. Bizim Discord'da şuradan bir girişimizi yapalım. Mesela sosyal sohbete geldik. Yazı yazması aşırı rahat. Şurası klavye gibi. Nasıl göstereyim onu? Dur bakayım. Bu klavye masaya koyarsam eğer, benim herhangi bir kılıfım yok şu anda. Masaya koyarsam şöyle bilgisayar klavyesi gibi kullanabiliyorum. Hani biraz alışmak gerekiyor bazı tuşların yerlerinden dolayı ama mesela şöyle Tolgan Türkmen zaten bir kısmını da düzeltiyor. Selamun aleyküm beyler ve bayanlar, merdivenden kayan Bay Alarm Wet Baylor falan. Bu İngilizce önermeyi nasıl kapatıyorum onu da bana söylerseniz. Bana saçma sapan kelime önerip duruyor. Sevmiyorum. Ha, Discord arayüzünde onun dışında aşırı hızlı bu arada. Onu da söyleyeyim. İnanılmaz hızlı makine. Oyunun bak şu an açık olan uygulamaları göstereyim. Hiçbir oyunum açık değil. Mesela Mobile Legends nerede? Giriş hızını göstermek istiyorum. Bu introyu... Evet, ses biraz yüksek. Çok kasmayın ona. Genel giriş hızına bakmanızı istiyorum. Şu an girdik. Bu kadar abi.
Telefonumda burası çok daha uzun sürüyor. Onu söyleyebilirim. Arkada uygulamayı açık tuttuğumda gerçekten açık duruyor ama kastırmıyor da. Ve aynı zamanda şarjımı da çok fazla hızlı yediğini hissettirmedi bana. Photoshop, Premiere Rush ve Photoshop Express kurdum. Benim video edit ve kapak yapmak için kurduğum uygulamalar oldu bunlar. Google Drive'ımı kurdum. Bilgisayardan çektiğim videoları buna direkt olarak gönderebilmek için hiç kabloyla falan uğraşmadan. PUBG Mobile'e giriş hızını göstereyim. Çok bilmiyorum diğer cihazlarda nasıl ama yani telefonuma hiç kurmadım. PUBG Mobile'deki giriş hızını, bir de grafik kalitesini falan da göstereceğim sizlere. Onun yanında genel olarak tutuşu bu arada 11 inç bu. Tutuşu aşırı iyi. Çok yüksek ses. Tamam. Çok yüksek. PUBG Mobile çok oynamıyorum. Ya genel grafik kalitesi buradan ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ama en yüksek her şey bütün grafiklerde ve rahat rahat oynatıyor kendisini. Onu söyleyebilirim. Ses çok yüksek olduğu için ben çıkıyorum PUBG'den. <laughs> Kulağım çok acıdı ve nereden kapatacağımı bilmiyorum. Kısma tuşuyla da kısılmıyor Capture Card'dan kayıt alırken. Şeyi söyleyeceğim. Genel tutuşu aşırı iyi. 13 yani 12.9 inç iyi ki almamışım. Böyle çok çok kolay gerçekten. Mobile Legends oynamak inanılmaz iyi. Kendi telefonumdan soğudum resmen bunu aldıktan sonra. Sağ üstten aşağı doğru çektirirsem bu minik ekran geliyor. Tamamen aşağı çektirirsem arama kısmı falan işte şu bu ekran geliyor. Aşağıdan yukarıya bir uygulamanın içindeyken tamamen çektirirsem ana menüye dönüyor veya azıcık çektirirsem bu ekrana geliyor. Buradan tık tık kapatabiliyoruz her şeyi. Onun dışında dur bakayım, bir de çok az çektirme vardı. Hani şöyle azıcık çektirerek de yukarıdan aşağı böyle şeyler yapılıyor. Genel kullanım aşırı iyi yapmışlar ya. Ben bayağı beğendim. Evet arkadaşlar, bir de şimdi TFT'ye giriş yapalım merak edenler için. Oyunda güncelleme varmış. Şunu bir yapsın. Evet, güncellemeyi tamamladık. Tam ekranı görebiliyorsunuz. Sağ alttaki minik işaret var ya. Ona basarsam oyunun kendi orijinal çözünürlüğüne küçültüyor. Ya da bir daha basarsam her şeyi büyütüyor ama görüntü kalitesi o kadar çok yükselmiyor. Bu biraz sıkıntılı geldi bana. Her şeyin sesini buradan ayrı ayrı uygulama uygulama ayarlamam gerekiyor. İşte şu an oyuna girmek istemiyorum. Belki eğitimine girip geri çıkabilirim. Girilmiyormuş herhalde telefondan. Onun dışında mesela bir sürü uygulama açtık, PUBG açtık, TFT açtık falan. Mobile Legends arkada ne yapıyor merak ediyorsak bir daha basalım. Anında buradayız. Bayağı iyi, hani anında buradayız, anlatabildim mi? Buna bayılıyorum gerçekten, çok temiz yapmışlar bunu. Geçişler falan çok hızlı. YouTube'u göstereyim. Yine merak eden arkadaşlarımız için. Mesela herhangi bir videoya girelim. Buradan neye girelim? O günün videosuna girelim.
Tam ekrana geçişi çok iyi. Genel hızlılığı falan çok iyi. Buradan bam bam bütün her şey çok hızlı akıyor. Her şeyin FPS'i çok yüksek. Her şeyin görüntü kalitesi olabildiğince en yukarıda falan. Şimdi bunun dışında merak edebileceğiniz şunu göstereceğim. Yeni YouTube yapmayı falan düşünen varsa iMovie'yi açtım. Buradan şimdi bir tane film seçelim. Evet, mesela birkaç tane böyle kendimin fotoğrafını çekmişim. Neden gerçekten hiçbir fikrim yok. Bunu buradan artı işaretine bastığınız gibi buraya düşüyor. Mesela buradan oynatabiliyoruz. Elimizle çok rahat bir şekilde en küçük şeylerine böyle şöyle iki parmağımla açıyorum bak. En bir kare bir kare bile ilerletebiliyorum. Bir kare olarak bile ilerletebiliyorum. Bu da bu arada ön kamerasının görüntü kalitesi. Burada yeterli bir ışık var. Bayağı yüksek ışık var hatta. Onu da buradan göstermiş olalım. Kameramı açabiliyormuşum burada. Bakalım. 4K 30 FPS, 1080 30, 2K 60, 720p'de 240 FPS çekebiliyormuşuz. Mesela bir slow motion yapalım. Kaju. Pis pis. Evet, Kaju'nun bu hareketini şöyle bir slow motion yapacağız. Hızını videonun 4 kat daha yavaş yapıyorum şimdi. Ve buradan bu videoyu oynatacağım. Tam kafasının döndüğü yere. Şimdi 60 FPS şeklinde izleyeceğiz videoyu. Evet, tuhaf tuhaf sesler, carçurtlar falan derken. Yani kamera performansına aşırı bayıldığımı söyleyemeyeceğim. Belki benim daha keşfetmediğim başka özellikleri vardır ama kamera ben bu cihazı alırken önemli odağım değildi. Ondan dolayı yine merak ettiğiniz diğer şeyleri de sorabilirsiniz. Göstermediğim başka ne var ona bakacağım. Hazel mesela Brawl Stars yüklemiş. Hiç oynamadım bu makinede. Evet, şöyle size... Tamam. Ses çok yüksek arkadaşlar. Bence genel görüntü kalitesine dair falan size fikir vermiştir. Ses aşırı yüksek, çok darlandım. En son size Mobile Legends'ta oyun içi görüntüyü göstermek istiyorum. Hatta zaten önümüzdeki birkaç gün içinde bir Mobile Legends videosu da yayınlayacağım. Bir tane videoyu çekeceğim. Onu Önümüzdeki 2-3 gün içerisine hazırlayacağım. Pages var. Pages'da internette çoğunlukla hatta parayla ya da işte cartçurt uğraşarak alabildiğiniz bazı şablonlar burada direkt olarak önünüzde hazır. Kart vizitler, işte ne kadar ilgilisiniz bilmiyorum. Bazen benim ihtiyacım olabiliyor bu tarz şeylere ve gayet rahat bir şekilde buradan bunun kullanımını gerçekleştirebiliyorum. Onu da göstereceğim. Burada mesela karanlık deniz solmaz diyor. Ben buradaki yazıyı düzenleyip, yazının yerini düzenleyip, arkadaki resmi falan düzenleyip tamamen nasıl istersem bu şekilde çalışabiliyorum burada. Ya da işte ekstra yazı eklemek isterim örneğin. Buraya yazarım kalanını vesaire, yorum. İşte ASD, ASD, ASD. Buraya kenarına yorum bırakıyorum. Bunu da diğer Pages, işte Page uygulamasını kullanan Apple kullanıcılarıyla paylaşıp falan ortak projelere girişebiliyorum. Ya bu da nedir? Malum corona morana diyorlar ya. Ortak proje yapacaksanız birisiyle falan bu uygulaması da bayağı işlevsel eğer almayı düşünüyorsanız. Ben okula gidiyorsam zaten şu an çok fazla işime yarıyor. Aşırı aşırı fazla işime yarardı. Bir daha ölçüm özelliği var. Bunu göstereceğim size ya. Acayip şekilde her şeyi ölçebiliyor. Bakın. Buradan burayı ölç diyorum. 63 santim diyor. Şimdi cetvel aldım geldim, ölçeceğim. 61 santim. Üst monitörümü de ölçmüştüm. Hep böyle bir 1-2 santim daha küçük olacak şekilde hesaplıyor. Ama her şeyi acayip iyi ölçüyor. Yani bunu nasıl yapmışlar gerçekten hiçbir fikrim yok. Belki kamerasında minik bir lazer falan vardır ama aşırı başarılı geldi bana. Eğer böyle etraftan bir ölçüm yapacaksanız, cetvel bulmayla uğraşmak istemiyorsanız 1-2 santim payını da kafadan düşünerekten bununla şey yapabilirsiniz. Şimdi burada Mobile Legends'ta pratik moduna gireceğim. Mia'yı ekliyorum. Oyunun yüklenme hızını da burada görmüş olursunuz. Yani diğer oyuncuların oyunu daha yüklenme ekranına geçmeden sizin çoğunlukla oyununuz tamamen yüklenmiş bile oluyor. Şimdi genel görüntü kalitesine bakmak isteyenler için burayı gösteriyorum. Ekranı hafif streçliyorum. Zaten bu ekranı bu arada kötü de göstermiyor bana sorarsanız. Aşırı hızlı, aşırı akıcı, bayağı iyi bir görüntü kalitesine sahip.
Yani genel akıcılığı görmeniz için şöyle animasyonları falan sizlere şey yapıyorum. Şey de iyi duruyor bu arada. Base animasyon da çok iyi duruyor. Onu da göstereceğim. Şu botu bir keseyim de içim rahatlasın. Evet, kesemeyeceğiz. Bot geri döndü. Şurada bir de base animasyonunu göstereyim. Genel grafik detayları falan inanılmaz iyi. Hani bu daha Mobile Legends'ta böyle, Wild Rift'te nasıl olacak çok merak ediyorum. Zaten bunu asıl alma amacım Wild Rift. Çoğunuz da biliyorsunuz bunu. Bilmeyenler de bilsin abi. Asıl olayımız Wild Rift ama Mobile Legends'ta da bu arada şu anda Mia'da sunucu sıralamasında kaçıncıyım? Sunucuda galiba 70. falanım. Bayağı iyi gidiyorum. Sıralamaya girdim. Lig olarak da yükseltiyoruz hesapları, beraber oynuyoruz. Bir ekip kurduk. Birlikte oynuyoruz. O ekiple zaten sizlere bir video yayınlamak istiyorum. Canlı yayınlarımız falan da olacak. <clears throat> Wild Rift şu an iOS'ta hiçbir şekilde giremiyorum ben. Hiçbir şekilde Wild Rift için başvurusunu bile yapamadım. Ona da baktım, birazcık baktım ama çok bakmadım. Çünkü zaten 500-600 pingle oynayacağıma şu an Mobile Legends oynuyorum arkadaşlarımla, daha çok eğleniyorum. Wild Rift çıktığında bomba gibi geleceğim. Gerçekten makine eğer rahat ısınmadan, ha ısınma problemini, ısınma olayını söylemedim bu arada. Telefonum 2-3 oyunda direkt donmaya başlıyordu. Bu makineyle ben 5 saat canlı yayın yaptım. 1 gram donma, kasma veya ciddi bir ısınma yoktu. Zaten aralıksız elimle tuttuğum için hafif bir ısınması vardı ama çok azdı bu ısınma. Gerçekten iyi cihaz yapmışlar yani. Hiç kasması donması hiç olmadı. Aralıksız böyle saatlerce oynayabilirsiniz. Saatlerce edit yapabilirsiniz. Saatlerce ders çalışabilir ya da düzenlemeler yapabilirsiniz. Makine gerçekten çok başarılı bu konuda. Uzun seanslarda aşırı işlevsel. Böyle yani, merak ettiğiniz başka şeyler varsa yazabilirsiniz bu arada, cevaplamak için elimden geleni yaparım yani, merak ettiğiniz şeyler varsa. Face ID'si de çok kolay çalışıyor. Direkt tak diye açıyor. Yüzümü çok hızlı tanıyor. Olay bu. Teşekkürler izlediğiniz için. Önümüzdeki videolarda birkaç tane Mobile Legends dereceli oynanış videosu yayınlayacağım size. Ayrıca istediğiniz birkaç tane daha oyun vardı. Mobil MOBA olarak iOS'ta bulunan ve en çok istediğiniz başka bir MOBA varsa yoruma yazın. Onun da videosunu çekerim. Teşekkürler yeniden. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Oğlum bu arada 1,5 gündür uykusuzum, aralıksız. Şehir dışına çıkacağım diye geceyi hiç uyumadan geçirdim. Acayip yorgunum ya. Görüşürüz.
Them and slay 'em and slay 'em, boom, you pray and you pray and you drink them up. As bandana, squash bandana, revenue, Ina, Pana, them you spot them, you block them, lock them, you shot them, you shot them, you pour them down. Ina, Speeda, Belly, Ida, Ida, Yana, Ida.